Joshua King Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'nin beklediği forvet takviyesi miydi? Fenerbahçelilerin beklediği forvet takviyesi miydi? Joshua King'in kariyeri nasıl şekillendi? Fenerbahçe'ye gelene kadar neler yaptı? Aklıma geldi. Joshua King anlatıyor. Gambiyalı bir baba, Norveçli bir anne. Norveç'te dünyaya geliyor, Oslo'da ve 8 yaşından itibaren futbola olan yatkınlığı dikkat çekiyor ve ülkenin önemli akademilerinden birisi, önemli takımlarından birisinin altyapısına, Vålerenga'nın altyapısına giriyor Joshua King ve o dönemden itibaren aslında potansiyeli yüksek bir genç oyuncu olarak her zaman göz önünde bulunduruluyor. Bir dönem yaz kampına katılıyor. Ole Gunnar Solskjaer'in, Manchester United'ın eski futbolcusu, eski teknik direktörü, Norveç milli takımının önemli isimlerinden Solskjaer'in yaz kampına katılıyor ve o kampta kurduğu bağlantıyla birlikte Manchester United yoluna doğru gidiyor. Manchester United'da antrenmanlara çıkmaya başlıyor, denemeye çağırıyorlar. O dönemde hatta genç yaştayken Chelsea, Sheffield United, Sunderland, Ipswich Town birçok takım aslında Joshua King'in yeteneğinin farkında. Manchester United scoutları Norveç'in kendi yaş grubunda en yetenekli oyuncusu olarak görüyor ve transfer etmek istiyorlar. Ancak UEFA daha 15 yaşında olduğu için Joshua King transferine o dönem izin vermiyor. 16 yaşına bastığı andan itibaren Manchester United'a imza atıyor. Akademiye katılıyor. Akademide rezerv maçlara çıkmaya başlıyor. Aslında önemli bir yetenek olarak görülüyor ancak oynadığı dönemde çok önemli isimler var Manchester United'da ve o isimleri bir türlü geride bırakmakta zorlanıyor. Joshua King'in altyapıda işte A takıma çıkma kıvamındayken Manchester United forması giyen forvetler şunlar: Wayne Rooney, Carlos Tevez, Dimitar Berbatov, Cristiano Ronaldo, Ryan Giggs ve Nani. Tabi bu isimleri geride bırakmak çok kolay değil. Hepsi birer yıldız. O yüzden alttan gelen Joshua King biraz zorlanıyor. Devamlı kiralanıyor. A takım forma şansı bulamayınca da takımdan ayrılma kararı alıyor. Blackburn'e gidiyor. Blackburn'de Premier Lig'de ve A takım seviyesinde futbolla tanışıyor ve iyi bir performans sergiliyor. Hatta Blackburn sözleşmesini uzatmak istiyor ancak 2 yıl sonra serbest konumdayken Bournemouth'a gitmeye karar veriyor. Aslında en önemli kararlardan birisi de bu Joshua King için. Çünkü Eddie Howe'la birlikte önemli bir çıkış yakalıyor. Şimdi Joshua King için şunu söyleyebiliriz. Çok atletik, çok hızlı, pres gücü var, forvet konusunda yetenekli ancak mevkisi biraz belirlemekte zorlanılan bir mevki. Yani biraz Joao Pedro gibi, Galatasaray videosunda belki izlemişsinizdir. Joao Pedro'nun da belirli özellikleri var. Birçok mevkide oynayabiliyor. Ancak onu tek bir mevkiye koymak ve o mevkinin en iyisi olduğunu söylemek pek mümkün görünmüyor. Joshua King için de aynı şey geçerli. Forvet arkası oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. İkinci santrfor, yardımcı forvet olarak oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. Sağ ya da sol kanatta oynayabiliyor mu? Evet, oynuyor. Kariyerinde zaten buralarda oynamışlığı var. O yüzden her mevkiyi oynayabilen esnek bir yapıya sahip ama aynı zamanda da kendi mevkisinin en iyisi diyebileceğimiz bir potansiyeli bir türlü değerlendirememiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Öyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Joshua King Fenerbahçe'ye neler katabilir? Comparisonator verileriyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Joshua King'in iyi yanları, kötü yanları neler yapabilir? Watford'da sezonu bitirdi. Watford küme düştü. Ligin en az gol atan takımlarından birisi ve ligin en az üreten, hücum üretkenliği en düşük takımlarından birisinde olunca forvet hattındaki bir ismi değerlendirmek kolay olmuyor. Tıpkı Weghorst transferindeki videoda olduğu gibi Burnley'de oynamıştı o da. O verilerin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü takım o kadar kötü hücum ediyor. Takım o kadar performansı düşük bir takım ki hücum hattındaki oyuncuların doğal olarak verileri biraz düşük oluyor ama nihayetinde doğru noktalarda bazı istatistikleri çekmemiz de mümkün. 2017'de Norveç'te yılın futbolcusu seçilen Joshua King 2020 yılında sergilediği performansla Manchester United'ın dikkatini tekrar çekiyor. Aslında rüyası da bu. Manchester United Akademisi'nde bir türlü A takımda sürekli oynayan bir oyuncu olamamıştı. O dönem ara transfer döneminde Manchester United geliyor 2020 yılında transfer teklifi yapıyor. Bournemouth bu transfer teklifini kabul etmiyor. Eddie Howe hatta bu transfer gerçekleşmediği için Joshua King'in moralinin çok bozulduğunu söylüyor. Birkaç hafta toparlanamamış oyuncu ve sonrasında Ighalo'yu alıyor Manchester United, hatırlayacaksınız ve bu transfer gerçekleşmiyor. Ligde aslında önemli forvetlerden birisi. Bournemouth döneminde özellikle ligin yetenekli isimlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. 2016-2017 sezonu en verimli sezonu. Premier Lig'de 16 gol 2 asisti var. Genelde forvet arkası oynuyor ve takımın liderlerinden birisi. Watford'da 2018-2019'dan itibaren Callum Wilson'la birlikte ikinci forvet olarak forma şansı buluyor. Ya arkasında forvet arkası olarak oynuyor ya da tamamlayıcı forvet olarak forma giyiyor ve Callum Wilson'ın sakatlığıyla birlikte aslında forvet hattındaki birinci isim de olmayı başarıyor. 12 gol 3 asisti var 2018-2019'da. Geçen sezon Watford'da 33 maç oynamış. 5 gol 3 asist. Genelde santrafor'da değerlendiriliyor ama Joao Pedro'nun gelmesiyle birlikte, işte Brezilyalı genç oyuncunun, 20 yaşındaki oyuncunun gelmesiyle birlikte kanatlarda, forvet arkasında da görev almış. Ligin ikinci devresinde Şubat ayından itibaren dakika olarak da maçlarda da çok fazla şans bulamadığını da not düşmüş olalım. Bu da önemli verilerden birisi. Watford'daki performansı çok etkileyici değildi, özellikle son dönemdeki performansı. Buna rağmen verilere bakmak gerekiyor. Geçen sezon Comparisonator verileriyle sizlere aktarıyorum. Birebir ofansif indekste lig 8.si kendi mevkisinde. Birebir defansif indekste lig 6.sı, hava topu mücadelesinde de lig 9.sü. Ama tabii bunun da bir karşılığı var. Diğer tarafta da iyi olmayan veriler var. Dribbling indeksinde 13.
Şutlarda 38. Atak aksiyonlarında da 20. Gol beklentisi 0.30, lig ortalaması 0.25. Forvetler arasında ya da forvet arkası hangi dönemde hangi mevkide oynadığına göre bakılıyor bu verilere. Dribbling 3.05, 3.04 lig ortalaması. Şut pası burada önemli çünkü tamamlayıcı forvet ya da forvet arkası olduğunda hücum şansı yaratma, şut şansı yaratma konusunda da yetileriniz olması gerekiyor. 0.89 maç başına şut pası, 0.63 lig ortalaması kendi mevkisinde. Rakip sahada top kazanım 0.53, 0.47 lig ortalaması. Kazanılan hava topu 3.36, 1.67, yani hava toplarında yetenekli, başarılı, becerikli bir oyuncudan bahsediyoruz ve başarılı anahtar pas 0.62, 0.34, yani kendi mevkisindeki oyuncuların iki katı daha fazla anahtar pas başarısı yakalamış geçen sezon Watford'da oynamasına rağmen. Bu veriler önemli, Deniz ekranlara getirecek zaten. Başka sitelere ve scout raporlarına da baktım. Maç başına pres, çünkü Joshua King'den bahsederken biraz Wout Weghorst gibi, Weghorst'un da en önemli özelliklerinden birisi pres yapmasıydı. Hatta geçen sezon Premier Lig rekoru kırmıştı Wolverhampton mücadelesinde. Weghorst kadar pres yapan bir oyuncu değil ama rakibi rahatsız edecek derecede pres yapmasını biliyor. Maç başına ortalama 20'ye yakın pres denemesi var Joshua King'in. Bu bir forvet oyuncusu için önemli. Pres başarısı, her yaptığı 3 presin bir tanesi başarılı oluyor. Yani her 3 preste bir kez top kazanmasını biliyor ve kazanılan hava topundaki oranı da %42. Yani forvet olarak belki bitiricilik, işte şut konusu ya da ceza sahasında topla buluşma konularında forvetler arasında çok önemli sıralamada olmasa da yardımcı forvet olarak kazanılan hava topu, pres yapma, rakip yarı sahada top kazanma gibi konularda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Dribbling konusunda da yine ligin başarılı isimlerinden birisi Joshua King. Fenerbahçe'de neler yapabilir ya da Jorge Jesus Fenerbahçe'sinde Joshua King nasıl değerlendirilebilir? Şimdi hücum çeşitliliğini artırmak istiyor Fenerbahçe. Doğal olarak sanırım Berisha'nın yerine düşünülen bir isim. Berisha'nın ayrılıp Berisha profilinde değil de farklı bir profilde bir oyuncunun gelmesi isteniyordu. Joshua King de bu nedenle kadroya katıldı. Şimdi merkeze santrfor olarak oynayabiliyor. En iyi mevkisi, en başarılı olan mevkisi mi? Hayır değil ama orada yine idare edebilecek, lig seviyesinde bence Süper Lig seviyesinde iyi iş yapabilecek oyunculardan birisi. Forvet arkasında oynayabiliyor ya da ikinci forvet olarak oynayabiliyor. Bence ilk tercih bu olacaktır Jorge Jesus için. Eğer Fenerbahçe 4-1-3-2 şeklinde oynayacaksa ikinci forvet Joshua King olabilir. Kanatlarda eğer problem yaşarsanız ki ilk tercihler muhtemelen Bruma ile Emre Mor olacak ya da İrfan Can Kahveci olabilir. Burada problem yaşarsanız yine Joshua King'i kullanabilirsiniz. Jorge Jesus'un tercihi mi, Jorge Jesus ısrarla Joshua King'i istedi mi tam olarak o konudan emin değilim. Özellikle menajerlik şirketini Rogon olarak gördükten sonra ister istemez insanların kafasında bir soru işareti doğuyor ama Rogon'dan gelecek bir oyuncu her zaman kötü olacak, her zaman değersiz, faydalanamayacak bir oyuncu olacak diye bir doğru da yok. Faydalanabilirsiniz. Joshua King de aslında bir Fırsat sunabilir Fenerbahçe'ye. Bakalım Fenerbahçe'nin nasıl bir görüntü çizecek Joshua King? Merakla bekliyorum. Merakla beklediğim bir diğer konu, tıpkı Fenerbahçeli futbol severlerin olduğu gibi santrfor konusunda hamle kim olacak? Yani yavaş yavaş takımın iskeletinin oturduğunu görüyoruz. Hamlelerin yapıldığını görüyoruz. İki tane çok kilit nokta var bence. Birincisi tabii ki santrfor. İkincisi de sol bek Ferdi'yi sanırım daha ileride kullanmak istiyor Jorge Jesus. Bu iki hamle Fenerbahçe sezonunun özeti olabilir. Eğer doğru yapılırsa çok başarılı bir sezon olabilir. Eğer öylesine yapılırsa ya da başarısız hamleler olursa Fenerbahçe yine şampiyon olamama serisini devam ettirir gibi görünüyor. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenin, izleyin, yorum yazın, kanalı da takip etmeyi unutmayın. Transfer oldukça, yeni bilgiler geldikçe yeni videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.